Starbucks iki bin yirmi üç yılı itibariyle dünyanın en büyük kahvecisi. seksen dört ülkede otuz beş binden fazla şubesi bulunan şirketin sırf Amerika'da on beş bin sekiz yüz yetmiş üç şubesi var. iki bin yirmi iki yılında yaklaşık yirmi yedi milyar dolar kar eden şirketin dünya genelinde dört yüz iki bin çalışanı var. Peki Starbucks nasıl oldu da bu kadar büyük bir şirket haline geldi? Bu videoda Starbucks'ın başarı hikayesini daha anlaşılır kılmak için bölümlere ayırarak hazırladım. Kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve bu büyüleyici hikayeyi sonuna kadar izleyin. Şöyle bin dokuz yüz yetmişlere doğru bir yolculuk yapalım. Starbucks, San Francisco Üniversitesi'nde farklı bölümlerde okuyan tarih öğretmeni Zev Siegel, yazar Gordon Bowker ve İngilizce öğretmeni Jerry Baldwin adlı üç arkadaş tarafından kuruldu. Gordon Bowker, Ağustos bin dokuz yüz yetmiş tarihinde seyahat sırasında Seattle bölgesinde kahve mağazası açma fikrini arkadaşlarına anlattı. Kahve ve çay tiryakisi olan Zev Siegel ve Jerry Baldwin bu fikri sevdiler. Ceplerindeki para ve bankadan çektikleri kredi ile birlikte sekiz bin doları bir araya getiren üç arkadaş kahve dükkanlarını ilk kez bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Seattle'da açtılar. Üçlünün planı ilk başta yüksek kaliteli kahve çekirdeği ve kahve makineleri satmaktı. Ancak şirketin bu kadar büyüyeceğini onlar bile tahmin edemedi. Mağazanın bir isme ve logoya ihtiyacı vardı. Önce Moby Dick romanındaki gemi adı olan Pequod akla geldi ve beğenilmedi. Ardından S ve T harflerinin marka isminde güçlü olacağına inandılar ve yaşadıkları bölgedeki Terry Rainier Dağı'ndaki maden ocağı olan Starboy'u düşünmeye başladılar. Ardından üçü de Starbucks adında karar kıldılar. Zira Moby Dick romanındaki gemi olan Pequod'daki kaptan yardımcısının adı Starbuck'tı. İsim denizle ilgili olur da logo bağlantılı olmaz mı? İşte bu noktada da denizcilik üzerine olan bütün eski kitapları incelediler. İnceledikleri kitaplardan sonra bir deniz kızı veya bir deniz perisi figüründe anlaştılar. Bu figürün üst tarafına ise Starbucks yazacaklardı. Mağazanın ilk logosu sanatçı Terry Heckler tarafından tasarlandı. Şirketin adıyla çevrili efsanevi bir deniz kızı içeriyordu. Deniz kızının baştan çıkarıcılığı bu mağazadaki kahvenin kimseyi kayıtsız bırakmayacağının bir simgesiydi. Zamanla logo birkaç kez değişti ancak Seattle'da ilk Starbucks mağazasında hala eski versiyonu görebilirsiniz. Starbucks başlangıçta Amerika'ya mevcut kahve içeceklerinin kalitesinin ne kadar düşük olduğunu gösterme misyonuyla popüler oldu. Müşterilerin en iyi kaliteyi almasını sağlamak için çok çalıştılar ve kahvenin gerçekten nasıl bir tadı olması gerektiğini halka gösterdiler. seksenlerin başına kadar Starbucks beş mağaza ve küçük bir fabrika işletmesi kadar büyüdü ancak sahiplerinin küresel genişleme planları yoktu. bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar sakin bir büyüme gösteren markayı bir pazarlama başarısına çeviren ise Howard Schultz isimli bir satış uzmanı oldu. Howard Schultz fakir bir ailenin büyük çocuğudur.
Öyle ki okul masraflarını karşılayabilmek için kanını sattığı bile söylenir. Çalıştığı firmaya küçük bir firmadan yüksek miktarda filtre kahve gereçleri siparişi gelmesi Schultz'un dikkatini çeker ve Starbucks ile tanışma hikayesi burada başlar. O zamanlar İsveç dizaynı mutfak gereçlerinden sorumlu genel müdür olarak çalışan Schultz, bu merakı yüzünden üşenmeden kalkıp New York'tan Seattle'a gider. Siparişi veren firma ile tanışır. Bu firma ise tabii ki Starbucks'tır. Ortaklarla tanışan ve onlardan kahvenin ve Starbucks'ın otantik hikayesini dinleyen Schultz adeta markadan büyülenmişti. New York'a geri dönerken bu hikayenin bir parçası olması gerektiğine karar veren Schultz, genel müdürlük koltuğunu o döneme göre oldukça yüksek olan yıllık yetmiş beş bin dolarlık gelirini, şirketin lüks arabasını, hatta yaşadığı şehri geride bırakmayı göze almıştı. Amacı Starbucks ekibine girmekti. Starbucks ekibinin bir parçası olmak için bir yıldan fazla süre ortakları ikna etmeye çalıştı. Üç arkadaş Schultz'un markayı büyütme teklifine karşı çıktıkları için önce kabul etmediler. Sonunda onları ikna eden Schultz, bin dokuz yüz seksen iki yılında Seattle'a taşınarak markanın pazarlama müdürü koltuğuna oturdu. Schultz, İtalya'ya yaptığı bir gezi sırasında lezzetli kahveler tattı ve kahve kültürünü çok sevdi. Kendisine gerekli olan ilhamın kaynağını bulmuştu. Bu esnada Starbucks hala kahve çekirdeği satan bir mağazaydı. Şimdiki gibi demlenmiş kahve servisi yoktu. Schultz geri dönüp fikrini açıkladığında kurucular espresso servisi yapma fikrine onun kadar sıcak bakmadı. Kurucu ortaklara göre Starbucks sadece kahve çekirdeği ve ekipman satan bir mağazaydı. Kafe olmamalıydı. Beklediği tepkiyi alamasa da Schultz'un fikrine karşı inancı sağlamdı. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen beş yılında Il Giornale isimli kendi kahve zincirini kurmak üzere şirketten ayrıldı ve Il Giornale çok başarılı oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Starbucks'ın ortaklarının şirketi satmaya karar verdiklerini duyan Schultz hiç düşünmeden markayı satın aldı. Starbucks'ın uluslararası alanda bir zincire dönüşmesi Schultz'un markayı satın almasından sonra gerçekleşti. Starbucks'ı satın aldıktan sonra Il Giornale ve Starbucks'ı birleştirerek tek bir işletme haline getirdi. Sadece Starbucks kaldı. Schultz'un amacı Starbucks'ı Seattle'ın dışına yayarak daha fazla lokasyonda şubeler açmaktı. Ve bu hedefi doğrultusunda bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar kırk altı şube daha açtı. Starbucks'ın artan popülaritesi nedeniyle yeni şubeler açmaya devam etti. bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde şube sayısı yüz otuz beşe çıktı ve şirketin yıllık kazancı yetmiş iki milyon dolara ulaştı. Yine aynı yıl şirket halka açılarak Nasdaq borsasına girdi. Taze demlenmiş kahve ve çay satma işi resmen bir çığır açtı. Starbucks muazzam bir büyüme ivmesi yakaladı ve katlanarak büyüdü. iki bin yedi ve iki bin sekiz yılları arasında neredeyse her hafta bir Starbucks şubesi açıldı. O zamanki ekonominin durumu sebebiyle her şirket tedbirli davranmaktaydı. Dünya çapında kısıntılar yapılmaktaydı. Tüm bunlara rağmen Starbucks kırktan fazla ülkede hizmet vermeye başladı ve dünya çapında on beş binden fazla şube açtı. İnsanlar Starbucks'ı benimsediler. Peki Starbucks neden bu kadar hızlı büyüdü?
Kurulduğu günden beri, yani bin dokuz yüz doksanların başından beri Starbucks marka kimliğini müşterilerine şık ve keyifli bir deneyim yaşatmak üzerine kurguladı. Tüm Starbucks şubelerinde marka kimliği istikrarlı bir şekilde uygulandı. Yani dünyanın herhangi bir Starbucks şubesine gittiğinizde mahallenizdeki Starbucks şubesinin deneyimine benzer bir deneyim elde edersiniz. Starbucks içerisinde çalışanlar sürekli gelip bir şey ister misiniz diye sormazlar. Kahvenizi alıp istediğiniz bir yerde saatlerce oturabilirsiniz. Starbucks müşterilerine evdeki gibi rahat olabilecekleri bir ortam oluşturmayı hedefledi. Diğer markalar ısrarla reklam işine yoğunlaşırken Starbucks reklam vermemeyi seçti. Bunda maliyetleri düşürme mantığı etkili tabii, ancak Starbucks baristalara bazı özellikler vererek onları ve marka sadakatini korumayı seçti. Starbucks diğer markalardan farklı olarak çalışanlarını şirket ortakları olarak görmeyi tercih etti. Kısa zamanda yaşadığı hızlı büyümenin kaynağını reklama değil müşteri memnuniyetine bağlayan Starbucks bu memnuniyeti ise şirket ortakları olarak adlandırdığı çalışanlarına bağlıyor. Schultz çalışanların müşteriyle olan bağlantısını şu sözleriyle dile getiriyor. Çok iyi bir ürününüz olabilir. Pazarlamanın tüm gerekliliklerini yerine getiriyor olabilirsiniz. Ancak müşterileriniz de en önemli temas noktanıza, yani çalışanlarınıza gereken önemi vermezseniz uzun vadede başarı sağlamanız mümkün gözükmüyor. Müşterilere keyifli ve rahatlatıcı bir deneyim sunan marka bu sayede insanların dikkatini ürünlerin fiyatına değil deneyime yönlendirebiliyor. iki bin on üçte Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre insanlar Starbucks'ın fiyat artışına diğer markalardan daha az tepki veriyor. İnsanlar Starbucks çatısı altındayken deneyime ve keyfe odaklanıyor. Fiyat ikinci plana düşüyor. Zaten sevilen bir içecek konforlu ve huzurlu bir atmosferde tüketildiğinde daha cazip hale geliyor. Ortalama bir Starbucks müşterisi ayda altı kez, sadık bir müşteri ise ayda tam on altı kez Starbucks kahvesi içiyor. Starbucks tıpkı her işletme gibi başlarda küçük ve yereldi. Bu üç kurucunun da daha önce bir şirketi idare etme tecrübesi yoktu. Sadece Siegel ticareti öğrenmek adına bir yıl boyunca Peet's Cafe'de çalışmıştı. Ancak hepsi de kahve çekirdeği ve kahve öğütme işine karşı tutku duyuyorlardı. Starbucks markasının evrilmesinde Schultz'un çok önemli rolü var. Ünlü girişimci aklına gelen muhteşem bir fikrin büyüsüne kapılarak onun peşinden gitti. Çalıştığı ekipten ayrılma pahasına hayallerini gerçekleştirmeye çalıştı. Ve şu anda bir kahve imparatorluğuna sahip. Belki kulağa klişe gelebilir ama size ilham veren neyse ona sadık kalın. Yaptığınız işi severek yapın. O işi neden yaptığınızı daima aklınızda tutun. Ve sıkıntılı kararlar vermeniz gerektiğinde bu kıvılcımı yeniden alevlendirin. Starbucks'a bir sonraki uğrayışınızda White Chocolate Mocha'nızı yudumlarken şirketin bu evrimi aklınıza gelir belki. Sizin için başarının ne anlama geldiğini bir düşünün. Umarım bu başarı hikayesi size esin kaynağı olur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.